AK Parti Kütahya İl Teşkilatı'nda kongre heyecanı yaşanıyor. Kongreye sayılı günler kala İl Başkan Adayı Kamil Saraçoğlu, parti il binasında kamuoyuna açıklama yaptı. AK Parti Kütahya İl Başkan Adayı Saraçoğlu yaptığı açıklamada, AK Parti'nin kuruluşundan bugüne kadar hep birlikte partisine ve Kütahya'ya hizmet için çabaladığını söyledi. Saraçoğlu, Genel Merkez ve Başbakanın kongreye tek adayla gidilmesinin tavsiyesi üzerine yapılan değerlendirme ve istişarelerde şahsının il başkan adayı olduğunu bizzat Başbakan tarafından ifade edildi. Partimizde il başkanlığını yapabilecek donanım ve birikimde onlarca arkadaşımız arasından bu görevin şahsıma tevdi edilmesinin nedenli zor ve ağır bir sorumluluk olduğunu, bir o kadar da onurlu bir görev olduğunun bilincindeyim dedi. Saraçoğlu, süreçte kendisine destek olan milletvekillerine, il teşkilatına, ilçe teşkilatlarına, belediye başkanlarına, kadın ve gençlik kolları başkanlarına ve üyelerine ayrı ayrı teşekkür etti. Saraçoğlu, 29 Nisan 2012 Pazar günü Dumlupınar Kapalı Spor Salonu'nda yapılacak 4. olan il kongresine tüm Kütahya halkımız da davetlidir dedi.
Bugüne kadar il teşkilatımız tüm ilçelerde ilçe kongrelerimizi, gençlik ve kadın kolları kongrelerimizi, il kadın ve gençlik kolları kongrelerimizi oldukça coşkulu ve partimize yakışır bir olgunluk içerisinde gerçekleştirdiler. Şimdi sıra il kongremizde. Bu kongremizi de partimize yakışan vakar ve disiplin içinde bir demokrasi şöleni havasında yaparak bu süreci taçlandıracağız.